Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Berke Önüne hoş geldiniz. Bugün Lifeboat'un üçüncü bölümündeyiz. Bu sefer Lifeboat diyelim, yani Survival Games'in olduğu falan bütün her şey Lifeboat diyelim direkt. Lifeboat'ta arkadaşlar şu an Skywars oynuyoruz. Neden böyle konuşuyorum hiç bilmiyorum. Arkamda adam var mı? Var. Git. Nerede lan o? Neyse kayboldu. Lan. Falan. Tamam. Taktik oynamaya çalışacağım biraz. Skywars önceden bir iki üç kere oynamıştım ama tabii videosunu çekmedim. Şimdi çekiyorum. İnşallah seversiniz. Uy! Uy! Sesi duydunuz mu? Çok güzel. Arkadaşlar ben bu maçı almam lazım. Ben benim bu maçı almam lazım. Diamond Sword'um var. Diamond! İlk defa Diamond geliyor. İlk defa. Yani gel, Diamond önceden gelmişti ama Sword'u gelmemişti. Çok iyi. B. Şu an zırhız ama full zırh değiliz. Ne kötü. Gelsinler şimdi ana bacı kaportacı yapacağım. Survival Games'teki gibi. Taktik unutmayalım. Aa, oley varmış. <laughs> Ulan ben tahta alacaktım, onu yine unuttum bakmayı. Yokmuş zaten. Güzel. Yani harbiden benim sesi duydunuz mu? Uy diye bir ses çıkardım. Ben çok da güzel bir ses çıkardım, tamam mı? Hadi o zaman ana bacı kaportacı yapmaya devam. Bir de buradan bir demir set çıkarırsam. Şimdi ne eksik bende? Pantolonla bot. Yok pardon, pantolonla ayaklık. Şuraya gidip şuraya gidelim. Hayır, yanlışlıkla buraya koydum ama bence iyi oldu. Yükseğe çıkacağız şimdi. Hatta al işte. Şimdi topraklarım gitti. Neden gidiyor bilmiyorum. Oo, diamond var beyler. Kaçın. Şu an kaç kişiyiz? Aa, iki kişiyiz lan. Bu ne zaman ben alırım bunu ya. Abi sokacağım.
Biraz daha şöyle düz devam edelim. Arkadaşlar ben şu an on bir nokta sıfırda oynuyorum. on iki nokta sıfırda herhalde gelir yakında serverlar. Gelmişse de ben bilmiyorum. Arkadaşlar bir yorum yazar mısınız? on iki nokta sıfır Survival ya da Skywars varsa. Ha Survival Games olsun ya da Skywars ya da Lifeboat varsa. Lifeboat varsa bence Lifeboat daha iyi olur ama Allah aşkına biliyorsanız yazar mısınız? Zua. Zboley. Al işte lan. You have won the game. Yeah. Kazandım. Hadi bir el daha atalım. Oley. Bir el daha atıyoruz. Ama şu an kaç kişiyiz? Al işte. <laughs> Haydi. Oley. Bir an birisi daha geldi. Oo tamam, çoğalıyoruz. Çoğalıyoruz genç. Neredeyse hadi gidelim. Gidelim. yirmi bir saniye bekledikten sonra gidelim. Oynayalım. Vallahi Diamond geldi ya bana. Ama Diamond'la vuramadığımı üzüldüm ben ya biraz. Ne bileyim. Oy başlamış başlamış, benim haberim var. Desem yan olur. Ulan ne, kaç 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 lan. Kaçacak yer delik ara sen yavrum. Al işte. Allah düştük. Düştük. <laughs> İzlesem mi ki lan bu malı acaba? Al işte. Kazandı zaten mal. Belki Ali Burak'la da oynayabilirim. Oo abi. Uy dört saniye kaldı. Çok güzel çok güzel çok güzel. Vallahi bana geliyoruz. Spor. Al işte Spor yazmış. Tamam hadi devam. Hmm, şunu alayım, şunu alayım, bunu alayım. Bunu alayım. Şunları zaten alayım. Şu kart topları arkadaşlar varsa bayağı lazım size. Lazım olacak yani. Çünkü mesela şimdi adam blok koyarak geliyor ya. Belki öyle yaparız şimdi, bilmiyorum. Şu an var mı birisi? Yok. Ama chest bulduk. Güzel. Tamam. Yiyecekleri alalım. Zaten bunları almamız şart. Seri. Seri. So good. Ya bu ne? Koyulmasın amına kodumu. Koyulmasın amına koyacağım şimdi. Yukarıda arkadaşlar chest yok. Ben bu bayağı alıştım ben bu oyuna. Bayağı alıştım. Hadi güzel. Eve basacağım şimdi. Şu karşıdaki eve basacağım. Galiba onun içinde kimse yok. Bilmiyorum. Ama olabilir. Bilmiyorum.
Allah koy. Belki Ali Burak'la da çekebiliriz video. Ama belki Skype'tan diyeceğim arkadaşlar. Skype'da da ekran çok acayip siyah oluyor. O yüzden belki Messenger'dan çekeriz. Messenger'dan da internet biraz yavaş olduğu için sesimiz gelmeyebilir ama bilmiyorum ya. Büyük ihtimalle çeksek çeksek Messenger'dan çekeriz. Ali Burak'la şu an buluşamayız çünkü akşam oldu. Herkesin ailesi var biliyorsunuz ki. Kaftik. Ay yok, bunu istemiyorum. Benim neyim eksik? Chestplate'im değil mi? Gök savaşları yani. Oley! Şu an full chain armor oldum. Evet evet, hadi gidelim. Bir de kılıç verseniz mübarek. Şu taşları al. Taş lazım ya. Oyunda bayağı blok lazım. Çünkü o bloklar sizin karşıdan kaç, karşıya geçmenize yarıyor. Şimdi ben bir hemen elime bir ayar çekeyim. Şunun yerine şimdilik şunu alalım. Yemeğimiz şu olsun. Bu daha kolay yeniliyor ya, o yüzden. Ben size biraz bir şeyler göstermeye çalışacağım. Kaç kişiyiz? Dört kişiyiz. Benimle beraber ben direkt şu adama saldıracağım. Şu an. Görmüyorken pezevenk. Görmüyorken direkt alayım şunu. Evine. Alayım demek istedim. Galiba o da galiba dedim. Galiba o da yeni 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 keşfediyor. Aha, sakın sakın aşağı inme. Sakın. Ve arkanıza bakmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle Skywars'ta arkanıza bakın. Özellikle. Hatta ben kendimi güvenceye almak için ne yapıyordum? Şöyle yapıyordum. Hı. Göremiyorlar ya. İki blok. Minecraft adamları iki bloktan uzun göremiyorlar. Tam şu an kartopuyla vurulmalıyım var ya, tam tam. Kaçın. Aha geldik. Görmüyor, görmüyor, görmüyor. Ben bunu hallederim, ben bunu hallederim. Ben bunu hallederim. Mal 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 mal. Öl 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 öl. Allah belanı, Allah belanı. Ulan mal, amak malı. Karı düşme. <laughs> Düşürdü beni oç. Hadi. Bak işte. İpne bu karı lan. Bu karıyı ben amına koyayım.
What the fuck ya. Bir kazanamadık arkadaşlar. Bok gibi oynuyorum, değil mi? Wow yeah. Hadi gidebilirim. Oley. Yine bir. Oda buldum oley. Kaç dakika olmuş? dokuz dakika. Valla dokuz dakikada kaç maç yaptık bilmiyorum. Ama bayağı da iyi geçti. Ha. Hele o diamond buldum ya. Yine diamond bulsan ne kadar hoş olur. Bir, bir gelmeyin la dünyama. Bir gelmeyin la he. Lan he. Sen benim dünyama nasıl geliyorsun it? İt. Hadi bay bay. Goodbye Void değil mi? Aynen. İt. İti bir attım arkadaşlar aşağıya, görüyor musunuz? Böyle taktikler yapacaksınız. Yani yapmanız lazım kazanmanı. Kazanmak istiyorsanız böyle taktikler yapmanız lazım. Sonracığım efendim. Şunu alalım. İlk önce bir zırhımızı takalım. Bot var mı lan? Şimdi. Evet. Tut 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 tut. Bir crafting table'ımız olsaydı yaşamıştık. Çünkü bir oyunda bir site'imiz var ve yok, yaşamamıştık. Doğru doğru. Yok, yaşamıştık. Elimizde bir stick'imiz var ve otuz bir tane de kırık taşımız var. Yani kırık taşlarla bir taş kılıç yapabilirdik. Gelen var mı? Bölgeyi savunurken X'de. Kankam. Kanka bunun daha güçlü bir şey. Bunu atam aklında ne yapsın? Kim ne yapsın? Kim ne yapsın mı? Koy. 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 Skywars bence Survival Games'ten daha iyi değil. Ama yine de güzel bir oyun yani bence. Ben seviyorum. Of of. Yemeklerin zaten hepsini alın. Ben bütün chestleri sömürdüm. Ananı. Anan! Hepsini alma lan, aynen ben taktik oynuyorum ya. Hayır of. Oyundan bir ara atacak zannettim. Yardırıyorum. Yardırıyorum abi. Var mı elimde kartopum benim? Varmış. Şuraya al abi. Al mal. İşte.
Oha, oyunun bug'unu... Aa. Oyunun bug'ını buldum diyecektim. Victor lan çekil. Çabuk adam geldi. Çabuk adam geldi. Çabuk. Çabuk. Fikret. Cafer. Koş. Cafer. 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 Cafer biz buradan geçemeyiz Cafer. Cafer Allah belanı versin oğlum. Geliyor mu lan o? Gelmiyor. Gelmiyor. Cafer. Cafer koş. Cafer koş koş. Cafer koş. Koydum şimdi. Ulan bu ne? Ben kendimi akıllı zannediyorum ve öyleyim. Bence adam ben içeri girmeyeyim diye onları kendisi koydu. Allah belanı. Sağ ol kardeş. Yiyorum hani. Siktir. Amına koyayım. Öldürdü oç. <laughs> Ya ananı sikeyim ya. Orası bu çocuğu. Ya kekimi yedi oç. Ne var lan? İzlesem ki lan bunu. Aman fer ya. Ama diamond şey var. Olur mu? Al işte. O zaman ben çıkıyorum arkadaşlar, ne yapayım ya. Bir kazanamadık, bir güzel oynayamadık ya. İnşallah şimdi bunda da oyuncu olurum. Oley oyuncuyum. Şimdi. Aa, benim dünyama bir pezevenk daha katılacak. Şimdi. Şimdi ben bunu öldürürüm. Allah! Ölüm patlıyor lan. Sen şimdi ne yapıyorsun? Oy! Fırlattı, uçurdu, çekti. Çekti, siktir etti beni. Beni kenara çekti ve dedi ki haramın başı. Tamam. Blok. Saklambaç oynayacağım arkadaşlar. Saklambaçın da videosunu çekeceğim ama nasıl kaydolacağımı bilmiyorum. O yüzden şimdilik çekemiyorum. Yok. Ben direkt destur bismillah diyorum. Koyuyorum. Hemen önce şu chestleri toplayacağım. Belki içinde bir şey vardır. Varmış lan. İyi ki toplamışım. Bak taş kılıcımız oldu, kötü mü? Hayır. Çok, çok da güzel bence. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Tamam mı? Şunu koy. Şunları al. Şunları al. Gidebiliriz. Hadi gidelim hayatım, gidelim. Öbür chestleri topladım mı ben?
An. Öperim ha. Abi sen beni nasıl fırlattın it? Ay. Hiç yiyeceğim var mı ki benim? Ya amına koyayım. Zaten ben kendi alanımdayım amına. Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Ya fırlatmasana pezevenk. Şerefsiz. Abi return allowed area dediği için oradan ondan ölüyorum lan. Bu ne amına koyayım? Kaçın. Abi pezevenk de buradan geliyor. Gökdeleni. Aa birisi yere düştü. <laughs> Herobrine düşmüş yere. Ay. Allah. Uç uç. Uç pezevenk şerefsiz amanın evladı. Aman feryadı. Huba ne oldu ha ne oldu ha motherfucker mm, mm. Hayır <laughs> sikerim seni. <laughs> Amına korum. Ya arkadaşlar ben oynamıyorum ya. O zaman hadi ben burada videoyu bitireyim. Bu da çok değişik bir Skywars bölümü oldu. Valla bayağı bildiğin öldüm. Hatta bayağı fazla öldüm. Neyse o zaman burada bitirelim. Bu videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna basabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız, yorumlarınız bizim için değerlidir. Sonraki videoda görüşmek üzere. beş like atmayı unutmayın. Bay bay.